Değerli arkadaşlar, özelde Türkistan coğrafyasında, genelde ise bütün dünyada yaşayan ve Türkçe konuşan soydaşlarımıza güzel bir haber vermek istiyoruz. Bildiğiniz gibi Türkistan coğrafyasında, Kafkasya'da, Doğu Türkistan'da, Kırım'da, Rusya'da, Tataristan'da, Suriye'de, Irak'ta, Balkanlar'da ve dünyanın büyük bölümünde soydaşlarımız yaşamakta. Bizler Türkistan coğrafyasında yaşayan milletimize hitap etmek, onların sesini, problemlerini, taleplerini, sevincini, kederini ve kültürümüzü duyurmak için bir platform kurduk. Hani şair diyor ya, bir ananıñ iki oğlu, bir amalın iki kolu. Aynen bunıñ kibi devletlerimiz, coğrafyamız ve bölgelerimiz ayrı olsa da, bazı yerlerde ayrı düşürülmüş olsak da bizler bir ananıñ iki evlâdı gibiyiz. Bunıñ içün de biri-birimize daa fazla kenetlenmek ve biri-birimizden daa fazla haberdar olmamız gerektiğine inanıyoruz. Platformumuzın ismi Tercüman. Bilindiği kibi, Türk dünyasınıñ yaqından tanıdığı qırımtatar fikir adamı, eğitimci ve yazar İsmail Gaspralı bölgeniñ sorunlarını, duygu ve düşüncelerini añlatmaq içün 1883-te Tercüman gazetesini qurdı. Bu gazeteyi çıqarmaq içün tam 4 yıl uğraşır. İsmail Gaspralı'nıñ çıqardığı Tercüman gazetesi sadece Rus İmparatorluğu topraqlarında yaşayan Türkleri değil, bütün Müslümanların meseleleriyle ilgilendi. Dilde birlik içün çoq önemli bir misyon yüklenen Tercüman, zamanla Kafkasya, Kazan, Türkistan, Sibirya, Çin, İran ve hatta Mısırda bile etkili oldı. Tercüman vastasıyla bu coğrafyada bir ara ortak bir dil de kullanılmış oldı. İsmail Gaspralı Tercüman başta olmaq üzere yayınlarında sürekli olaraq Türk halqlarını birlik, beraberlik ve dayanışmaya davet eder. İsmail Gaspralı bütün dünya Türklüğünüñ añlayabileceği ortak bir edebiy dil, yani ortak bir Türkçe geliştirmeye çalışmıştı. İşte biz de ilhamımızı buradan alarak üzerine gelişen dünyanıñ, teknolojiniñ yeniliklerini katarak ve tabiy ki de dilde, işte ve fikirde birlik diyerek yola çıkıyoruz. Tercüman, Türk dünyasınıñ mevcut sorunlarını bilgilendirmeyi, aydınlanmayı ve birleştirmeyi hedefleyen YouTube, Twitter, Instagram ve Facebook kibi platformlarda yer alan büyük çaplı bir medya projesidir. Bu mecralarda bilgi analiz, belgesel ve popüler bilim videoları oluşturarak güncel olayları ve sorunları ele alacağız.
TERCÜMAN başta Türkiye, Azerbaycan, Kırım, Kazakistan olmak üzere çeşitli Türk ülkelerinden bilgilendirmeyi, aydınlanmayı ve güçlenmeyi hedefleyen bağımsız gazetecileri bir araya getiriyor. Bu mecrayı ben Gülsüm Halilova, Türk dünyasına kendilerini ispat etmiş, belirli bölgeler ve konularla ilgili uzmanlık, profesyonellik ve deneyime sahip olan gazeteci arkadaşlarım Ceyhun Aşirov ve Nazgül Kencetay ile beraber kurduk. Ekibimiz Türk dünyası için çalışmaya hazırdır. Bu tamamen bağımsız bir platform. O yüzden en büyük gücümüz bizlere inanan siz izleyicilerin sesi ve desteği olacaktır.